Peki o zaman.
Evet arkadaşlar. Bugün üçüncü videom. Kastamonu merkez patlıyor herkes. Kardeşim jimnastik yapıyor şu anda. Bakın gülüyor. Eylül, ne yapıyorsun?
Jimnastik yapıyorum.
Jimnastik yapıyorum.
Tamam. Nasılsın?
İyiyim.
Ne kadar iyisin?
Dünyanın içine kadar.
He.
Dünyanın başına kadar. Bahçede yiyeyim.
Eylül, sen bacaklarını nasıl böyle açıyorsun?
İşte. Şu çocuğa yatıyorum.
Ne?
Şu çocuğa yatıyorum.
Hmm.
Böyle yatarak yatıyorum.
Sen jimnastiğe gittin değil mi?
Ben evde jimnastik yapıyorum.
Evet, hocanı tanıyor musun?
He he.
Önceden sen jimnastiğe gidiyordun.
Jimnastik hocası.
Önceden sen jimnastiğe gidiyordun.
He.
Nasıl yapıyorsun ya?
İşte. Görüyorum. Böyle işte.
Çok iyi yapıyorsun.
Yani böyle.
Öyle mi yapıyorsun?
Böyle. Böyle.
He, öyle mi yapıyorsun?
Şöyle patatesimi Böyle patatesimi
Arkadaşlar ya. Eylül vallahi bize nasıl yaptığını gösteriyor. Oo, Eylül güzel açıyorsun. Eylül, arkadaşları bay bay de.
Bye bye.
Seviyor musun onları? Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve zil tuşuna da basmayı unutmayın yeni gelen şeyler için. Bay bay.
Bye.